iki bin yirmi altının benim için ilk canlı yayınını çek şu an yapıyoruz. Toprak sen oradasın da kanka. Ben buraya lootlayayım mı şu evi?
Olur. Ben de şimdi yayınına geliyorum. Geliyorum.
İnternetim çok kötü. Düzelir, düzelirsen yok. Oyundan kötü gösteriyor. Bak. Şu an modem yok gösteriyor bende yukarıda.
Oo, ben, bende de bayağı kasıyor.
Çok kasıyor kanka. Tekrar da bir.
Bak.
Arkadaşlar bir dakika. Hemen bir internete bakacağım. İnternetim iyi gösteriyor ama şu an kötü çekiyor. Sesim geliyor mu Toprak?
Geliyor kanka.
Tamam. Benim bir arkadaş daha gelsin mi? Üç kişi olalım.
Ama bak oradan çıkalım. O da gelsin beraber başlayalım.
Yok ya, bu maçı oynayalım.
Tamam.
Kanka emot basmasa olur mu? Telif geliyor da. Dur kanka hemen geliyorum. Alo.
Kanka şöyle bir şey.
Geldim. Toprak.
Oluyor.
Alo.
Ha şükür ya.
Efendim.
Oğlum siz niye bizim gruba gelmiyorsunuz?
Biz senin, oğlum biz senin cenazene gelmedik mi?
Hayır.
Biz seni öldü cenazede. Şaka diyorum şaka.
Siz benim gruba gelsenize.
Niye?
Kanka başka bir arkadaş daha var.
Bilgisayardan oynuyor.
Kanka bir isim söylememek diye eleştirmek gibi olmasın diye söylemiyorum.
Ne?
Şimdi bir şey derim ama ayıp olur. Yani seninle ilgili değil, şeyle ilgili değil, Arda Arda'yla da ilgili değil. Darılırsın falan bana, o yüzden demek istemiyorum. Boşver.
WhatsApp'tan yazsana.
Dur şu Arda, Arda'yla belki düşüyorum. Geberteyim şunu yazayım hemen. Ya Arda zaten boyunca da seni de yalamak istiyorum. Neredeyim Arda ben? Oha!
Uy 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 uy.
Lan Moskova attı ya.
Yaz artık WhatsApp'tan.
Bekle yazıyorum hemen. Arda hemen bir yere gitmez.
İki bir.
Öldürürüm.
Tamam.
Instagram'a atıyorum. Direkt Instagram'a attı beni.
Kanka direkt WhatsApp'tan atsana ya.
Arda yapma.
Kanka sen tayfa paketi mi aldın?
Yazdım.
Telefon nerede? İnsan olmuyorsun.
İsteden yazdım evet.
Hayır hayır o yok o yok kanka o yok.
Kim var?
Toprak diye bir arkadaşım var.
O gelsin birader gruba.
Tamam. Yok kanka onu almam gruba zaten. Merak etme.
Ananı arvadını.
Toprak adamın canı yok kanka.
<laughs> Oo, iki iki.
Kır onu kır onu kır kırabiliyorsun kır.
Sen gelsene katsana oyna.
Biz şu an maçtayız oğlum.
Kanka Serkan'ı çağırsana Emir.
Ya kanka Serkan işte ben ben sana kavga ettim zaman onu çağırıyor ya.
Serkan'ı çok
Geri zekalı.
ben Serkan'ı çok özledim de bir çağırır mısın Serkan'ı?
Kanka Allah Allah Serkan Özgün değil.
Öyle.
Biz niye Serkan'la oynayacağız oğlum?
Serkan'la siz kavga mı ettiniz?
Hayır. Benim aram iyi Serkan'la.
E niye oynamıyor?
Bu mu arkadaşın?
Evet Toprak.
Hoş geldin birader.
Canım çok az, bence gelmen lazım.
Arda şunu da al. Bak şuna bak. Cam basıyor. Ya abi şu Arda cam basınca çok gıcık oluyorum ya.
Beyler. Toprak duyuyorsan çöp kalk yap kanka.
Arda alan geliyor ama.
Toprak duyuyorsan çöp kalk yap.
Bacısız ne yapıyor bak orada.
Kanka.
Alo.
Ha kanka oyun sohbetine geçer misin?
Oyunu sohbeti.
Grup sohbeti bak. Grup sohbeti var oraya.
Sen şu, şu gülmen var ya o kadar gıcık ede edici ki. Hı. Dar.
Alabiç, abiç.
Haşhaş hokka, hokka, duman hokka.
Abi ben piç.